Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Son zamanlarda gündem olan konu E Y T. Emeklilikte yaşa takılanlarla alakalı yeni yasalar çıkacak mı? Yeni güncellemeler gelecek mi? E Y T'liler bize haksızlık yapıldı deseler de ama şu anda yapılan çalışmalarda E Y T'lilerin haklarının bir yaş şartıyla, bir prim gün sayısıyla ve diğer bazı seçeneklerle tekrardan kademeli bir şekilde emekli edileceği gündeme gelmiş durumda. Masada birden fazla formül var. Bir tanesi ise en önemli etken yaş şartı. Yaş şartının kırk yedi olacağı dile getirilmiş durumda. Türkiye Gazetesi'nde çıkan habere göre emeklilikte yaşa takılanların yaş şartının kırk yedi olacağı dile getirilirken prim gün sayısı dolduran ve de kırk yedi yaşını gelen vatandaşların artık emekli olabileceği bir formül üzerinde durulmuş durumda. Eğer siz kırk yedi yaşını doldursanız ama prim gün sayısını, istenilen prim gün sayısını yakalamadıysanız emekli olamayacaksınız. Özellikle kırk yedi yaş şartı ve prim gün sayısı dile getirilirken buradaki prim gün sayısının çok farklı ve ciddi rakamlarda sekiz bin, dokuz bin gün prim sayısı olacağı da açıklanmış durumda. Türkiye Gazetesi'ndeki çıkan habere göre kırk yedi yaş ve sekiz dokuz bin günlük prim sayısı yeni gündem maddesi olaraktan geçmekte emeklilikte yaşa takılanlar için. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.